Öğrenciyken A B D'ye turistik amaçlarla gitmek isteyen insanlar için neler diyebiliriz? Bu insanların yaşları genç, bekarlar ve okulda çok ülkeye bir bağlılık sağlamıyor düşüncesinden dolayı onay alma ihtimalleri biraz daha zayıflayabiliyor.
Hı hı. Önemli olan nokta burada ülkeye bağlılık. Özellikle bu belirtilen profillerde ülkeye bağlılık son derece önemli. Burada da başvuru sahibinin hangi okulda eğitim gördüğü, hangi bölümde eğitim gördüğü, kaçıncı sınıfta olduğu gibi tüm faktörler açıkçası son derece önemli. Alınan eğitim bir nevi burada bırakılamayacak bir eğitim olmalı. Yani nitelikli bir okulda, nitelikli bir bölümde okuyan öğrenciler turistik amaçlı yapacakları Amerika vize başvurularında daha avantajlı oluyorlar. Türkiye'de yaşayan bir öğrencinin direkt olarak hiçbir yurt dışı seyahati olmadan turizm amaçlı ilk olarak Amerika'yı görmesi açıkçası çok da akla yatan bir durum gibi görünmüyor dışarıdan bakıldığında. Burada farklı faktörler olabilir. Ee, örnek veriyorum, bir aile üyesinin Amerika vizesi olabilir ve o aile üyesi Amerika'ya örneğin bir iş için gidiyor olabilir. Onunla birlikte Amerika'ya seyahat etmek, gitmişken de Amerika'yı görmek için bir vize başvurusunda bulunarak Amerika vizesi alınabilir. Böyle danışanlarımız oldu. Üniversite öğrencisi olup daha önce hiç yurt dışı geçmişi olmadan bu gibi gerekçelerle Amerika vize başvuruları onaylanan danışanlarımız oldu. Ama dediğim gibi genel olarak profile baktığımız zaman yurt dışı seyahati öğrenciler için de son derece önemli.